Evet, A B S'nin gülü, yavru kurdum, pembe panterim benim. İnşallah en iyi yerlere gidesice kardeşim benim. A B S'nin gülü, seviyorum ben seni. Aha şimdi geldik neye? Osmanlı'nın en cevcevli dönemi, dağılma dönemi, Allah'ım bitmek bilmeyen, en çok sorunun, en gazık sorunun, en standart sapmanı da piu, tavanlarda yaptığı yerin soru çözümlerine. Aha da bizim retrolojikten çıkan soru bankamdan aldım. Güzel, değişik, sert, orijinal, acayip, hiç duymadığın, görmediğin, oha bu ne diyeceğin soruların da olduğu, ÖSYM formatına uygun, yapay zekayla yazdırılmış soruların da olduğu soruları çözmeye. Tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi demiş ki bak, klasik ÖSYM tarzı artık buna döndü. Şöyle üç satırlık bir paragraf veriyor. Diyor ki buna göre hangilerine ulaşılabilir, ulaşılamaz diye soruyor. Ama ÖSYM genelde olanı değil neyi sorar? Olmayanları sorar değil mi? Allah bozduk, al kırdın kırdın. Al ha şimdi düzelttim. Ah. Şimdi burada demişiz ki mesela burada önce şunu anlayın. Soru da sana ne şey yapıyor, ne istiyor? Önce ona bakın. Şimdi burayı okup burayı okup bir daha başa dönüyor öğrenci. Tamam. Neymiş? Söylenebilir. Osmanlı Devleti'nde söylenebilir. Bakalım ne? Fransız ihtilalinin yaymış olduğu milliyetçilik akımı belimizi büktü mü? Büktü. Ulusçuluk, nasyonalizm değil mi? Akımının kendi devlet yapısını bozmasını engellemek isteyen Osmanlı Devleti birçok Avrupa devleti gibi zorunlu askerlik sisteminden yararlanma yoluna gitmiş. Bak, demek ki işin bir de ne boyutu varmış? Askeri boyutu varmış. Yani ülke içinde yaşayan azınlıklar ben askerlik yaparım, yapmam, ederim, etmem, o bu değişik değişik durumlar varmış. Osmanlı Devleti bu doğrultuda hangilerini kurduğu söylenebilir diyor. Ha, şimdi bakalım. Müsellem. Bak bu soru hem bilgi hem de aynı zamanda ne sorusu? Kronoloji sorusu. Müsellem olamaz. Niye? Fransız İhtilali bin yedi yüz seksen dokuzda çıktı. Osmanlı'ya bin sekiz yüz altıda geldi. Tamam, otuz sene sonra geldi Osmanlı'ya. yirmi sene sonra geldi Osmanlı'ya. Bak ezberleme neyi anla? Mantığını anla değil mi? Müsellemi ise Orhan Gazi Yaya Müsellem adıyla kurduğumuz ilk düzenli orduydu. Ulan bu kuruluşta. Adam bana nereden soruyor? Adam bana dağılmadan soruyor. İşte benim hep demek istediğim bu. ÖSYM'de böyle yapıyor. Şu Osmanlı'ya şurada kuruldu. Şurada Fatih İstanbul'u fethetti, yükselme dönemine girdik. Sonra Fatih işte Yavuz Kanuni dünyayı öttürdü. bin altı yüzlerde duraklamaya geldik. bin yedi yüzlerde gerileme. bin sekiz yüzlerde de dağılmaya doğru gidiyoruz ya. İşte bana burayı soruyor. Cevabı buradan veriyor. Bak dikkat ettiğinde yakalayabileceğin bir olay. Müsellem olamaz. Niye? Kuruluştan beri zaten vardı, kaldırdı gitti, bir sürü yerine ne geldi? Onun birler gitti. Gitti. İki, Yeniçeri Ocağı. Ha bak burada düşersin. Niye? Çünkü Yeniçeri de bin sekiz yüz yirmi altıya kadar var. Ama Yeniçeri Ocağı da olamaz. Niye? Abim T birinci Murat devrinde Osmanlı kuruluşunda var mı Yeniçeri Ocağı? Merkez otoriteyi sağlamlaştırsın diye kurduk mu biz bu ocağı? Evet kurduk. Değil mi? E, iki de olamaz. Gitti. Bak cevabım kendiliğinden çıkıyor. Anlaştık. Çünkü biz bin sekiz yüz yirmi altıda Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdık. Doğru mu? Gitti. E, yerine ne kuracağız? Yeniliklere, çar-, Yeniçeri çarşı her şeye karşı, yeniliklere karşı değil mi? Yerine neyi kurduk? Yerine Asakiri Mansuri Muhammediye adıyla bir ordu kurduk. Bak farklı bir bakış açısıyla geldiğinde nasıl cevaplayabileceğini anladın mı? Oha bu ne lan dediğin soru doğru baktığın anda cevap ben buradayım diyor muymuş? Bak güzel sorulmuş. Aferin bana. Peki bir diğeri. Al gene Yeniçeri'den devam edelim. Al. Sultan ikinci Mahmut, Kaldıraç Mahmut. Yeniçeri ocağını kaldırmasında. Kaldıraç Mahmut'un Yeniçeri'yi kaldırmasında. bir iki üç hangileri etkilidir diye sormuş. Bak ben öğretici olsun diye olumlu sorularla geldim. ÖSYM genelde neyle gelir? Ulaşılamaz, varılamaz, yoktur tarzında gelir. Tamam, biz öğreticiliğimizi sağlayalım. Yeniçeri'yi niye kaldırdı? Kaldıraç Mahmut. Niye? Çünkü Yeniçeri çarşı her şeye karşıydı. Yeniçeri ocağı var olduğu sürece yapılacak ıslahatlar başarısız olacaktı. Doğru mu? E doğru. Onu niye yaptınız? Bunu niye yaptınız? Onu biz, o değil de bize bir zam yapın diye. Al. Şıklarında biri olacak bak. Olmayanları eliyorum. Gördün mü bak? Eleme işini de yapın. Arkasından devletin merkez otoritesini güçlendirmek istemesi. Banko, banko, banko var. Niye? Önceden ipler padişahın elindeydi. Şimdi kimler? Yeniçerinin elinde. Yeniçeri istediği padişahı indiriyor, istediği kaldırıyor, istediğine şey ver, cürus baş ver, istediği işte şunu yap, zam yap, o ıslahatı yapma. Değil mi? Yeniçeri artık böyle iyice cozutmuş. Merkez otoriteyi kursun, korusun diye kurduğumuz ocak artık merkez otoriteye zarar veriyor. Padişah ne işe yarıyor? Şimdi Kaldıraç Mahmut Yeniçeri'yi kaldırırsa ipler yeniden ikinci Mahmut'un eline geçer mi? E geçer. İki banko var. Olmayanlar gitti. bir iki, bir iki, üç. Bu tarz durumlarda Bismillahirrahmanirrahim yok. Okuyorsun abicim. Tamam. Avrupa ordularıyla rekabet edebilecek bir ordu oluşturmak istemesi evet ister. Niye? Sen bir tanesini kaldırdıysan yerine mutlak surette yenisini kurman lazım. Al. Bu da varmış. Bak cevabım hepsisiymiş. Hiç duymadığın, görmediğin, beklemediğin tarzda bir neyle gelmiş mesela. Soruyla gelmiş. Şu Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla merkez otoritenin güçlenmesini bu yorumu al. Bu M E B'in kazanımları içinde de olan bir şeydir. Niye? Yeniçeri artık eskisi gibi değil. Cozutmuş, devlete zarar veriyor. O yüzden kaldırırsan devlet yeniden güçlenir, otorite padişahın eline geçer mi? Geçer. Bak nokta atışı güzel soru olmuş. Aferin.
Al, ikinci Abdülhamit zamanında inşa edilen Hicaz Demiryolu projesi ile hangisi amaçlanmamıştır? Bilgi sorusu gibi değil mi? Bakalım, İslami finans kaynaklarıyla hattın yanı sıra inşa edilen tesisler aracılığıyla ticaretin canlandırılması. Olabilir. E, günümüzde bile hacca gidenler e, bir sürü para işte şey e, hediyeydi bilmem neydi. O bile bir sektörle kurban olduğumun. Değil mi? Zemzem suyu geliyor gidiyor. Bizim zamanımızda hacıdan bisikletler gelirdi. İşte ne bileyim o yüzükler gelirdi. Ne bileyim işte böyle top şeklinde radyolar falan gelirdi. Hep hacıdan gelir derdik. Al, ticaret olabilir. Hacca gidiş süresinin ve masraflarının azaltılması banko oldu. Niye? E, önceden deveyle gidiyordun. Kurban oldum. Yürü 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 kervanlarla. Şimdi trene bineceksin gideceksin. Deveyle bir ayda gidiyorsan e, trenle iki günde gidersin mesela. Anlaştık. Bu, bu da var. Müslümanlara güvenli seyahat imkanının sağlanması. Uzun seyahatlerin getirdiği hastalıklara karşı Müslümanların korunması. Oo, cümlelere bak. Gayet güzel. Olabilir. iki ile üç mesela B ile C yakın birbirine. Osmanlı Devleti vilayetlerini ve İslam'ın kutsal mekanlarını hilafetin başkenti İstanbul ile bağlayarak korunma altına alınması. Banko, banko, banko olur. Niye? Çünkü ta İstanbul'dan Mekke, Medine'ye kadar doğrudan bir ne çekiyorsun? Hat çekiyorsun. Oldu ki bir sıkıntı çıktı, bir şey çıktı. Bak işte bu klasik bir T Y T yorumudur. Yol yapımı. Bunlar hep merkez otoritenin korunmasına girer. Ama Turancılık fikri olabilir mi? Olamaz. Niye? Niye? Bu dönem değil ki Turancılık. Turancılık ne? Orta Asya Türkleriyle birleşme. Bu ne olur? Turancılık değil. İslamcılık, ümmetçilik. Anlaştık. Pan-İslamizm olur. Pan-İslamizm bak M ile. V derseniz o Slavların, Rusların yaptığına girer. Anladım soruyu. Kolay soru olmuş. İşte bak şunu da söylemeye çalışıyorum. Bir tarih sorusu ne kadar kısaysa emin ol o kadar zordur. Ne kadar uzunsa emin ol o kadar kolaydır. Sadece senden ne ister? Dingin bir zihinle, odaklanmış bir beyinle okumanı ister. Okursan işaretlersin. Turancılık burada değil. Turancılığı İttihat Terakkiciler Orta Asya Türkleriyle birleşelim diye o öyle bir tez olacak. Bütün dünya Türklerini birleştirelim. Bütün dünya Türkleri birleşmesi Turancılık. Anlaştık? Ha. İslam'ın ön plana çıkarılması İslamcılık, ümmetçilik. Bak doğru cevabım buymuş. Devam. Aha gene bak ÖSYM tarzında soru. Paragraf veriyor. Osmanlı ülkesinde açılan yabancı azınlık okullarının Osmanlı Devleti'ne etkileri arasında. Ha, Osmanlı'nın yabancı okulları nasıl etkilemiş? Hangileri vardır diye soruyor. Bakalım yukarıdaki bilgiyi. on dokuzuncu yüzyıldan itibaren Osmanlı Devleti ile ilişki kuran devletler kendi çıkarlarını korumak amacıyla Osmanlı topraklarında birçok okul açtılar. Bu dönemde Amerika'sı, İngiltere'si, Fransa'sı, Almanya'sı, İtalya'sı gibi ülkeler açtıkları okullar sayesinde politik çıkarlarını korumaya çalıştılar. yirminci yüzyıl başlarında ülkede yedi bine yakın azınlık okulu ile dört yüze yakın yabancı okul eğitim faaliyetinde bulunmuş. Uh.
Bayağı da çok. Bunlar hangileri vardır? Osmanlı topraklarında misyonerlik, banko var. Oraya aldıkları. Nasıl Osmanlı zamanında devşirme politikasıyla gayrimüslimin çocuğunu alıp Türkleştirip en üst düzeye kadar getirdiyse, şimdi onlar da bizim çocuklarımızı alıp misyonerlik faaliyetleriyle Hristiyanlaştırıp oralarda kendi hizmetleri doğrultusunda kullanmak istiyor. Yabancı okulların genel mantığı zaten budur. Tamam. Aha bir var. Olmayanlar gitti. İki, gayrimüslim halk arasında milliyetçilik fikirlerinin yayılması. E o okullar boşta duracak mı sanıyorsun sen? Fişeklemeyecek mi onları? Fitlemeyecek mi onları? Al, milliyetçiliği yayacak. Siz de milli olun, siz de uluslararası olun, siz de bağımsız olun deyip o zihniyette ne yetiştirecek? Öğrenci, öğrenci yetiştirecek. E bunların karşılığında da Bulgar, Rum, Ermeni isyanlar çıkacak mı? E çıkacak yani hani. Anlaştık. E hocam e yukarıda Bulgar, Rum, Ermeni demedi. E kurban oldu mu? Almanları, İngiliz'i, Fransız'ı, Amerikalıları bunları bizim üzerimize salıp istediklerini almayacaklar mı? E alacaklar. Şimdi anlayabildin mi? E abim şu mantığı anla. Amerika'sı, İngiltere'si, Fransa'sı. Bunlar ateşe elini sokar mı? Maşayla mı alır? E bunlar da hep onların neyi olacak? Maşası olacak. Anlayabildin mi? Soru çözüm tarzını. Bak at gözlüklerinden arınıp tamam öyle bakıyorum. Şimdi ben bu kadar bunlarla alakalı o kadar çok soru çözmüşlüğümüz var ki, görmüşlüğümüz var ki tamam artık böyle ne yapmıyorsun? Şaşırmıyorsun. Tamam ama çok ıkınırsan da yanlış yaparsın. Al doğru cevap buymuş. Geçtim. Fransız İhtilali. Milliyetçilik, eşitlik, özgürlük, hak, hukuk, adalet, sekülerizm, laiklik aklına ne geliyorsa hepsi nereden çıktı? Fransız İhtilali'nden çıktı değil mi? Osmanlı Devleti'nde bir iki üç gibi sonuçlardan hangilerinde etkili oldu? Bak Fransız İhtilali'nin siyasi, sosyal, hukuki, bak az önce askeri değil mi? Bir sürü neyi varmış? Bir sürü boyutu varmış. Bakalım sınırlar içinde milliyetçilik isyanı çıkacak mı? E çıkacak. İlk kim isyan edecek? İlk Yunan isyan edecek mi? Hayır. İlk isyanı Sırplar edecek. İlk isyan Sırp ama ilk bağımsızlığını kazanan kim olacak? Yunan olacak. Niye? İyi, ilk isyanı Sırplar ediyor da ilk bağımsızlığını Yunan nasıl kazanıyor? Çünkü Avrupa atası olarak kimi görür? Yunan'ı görür. Hali hazırda günümüzde bile aynı mı? Günümüzde bile aynı. Milliyetçilik isyanları olacak. Olmayanlar gitti. Bir olmayanlar eledim. Şu gitti. İki. El tezgahlarına dayalı sanayisinin zamanla çökme noktasına gelmesi. Dur. Bu sanayi Fransızların getirdiği milliyetçilikle mi alakalı yoksa sanayi inkılabının getirdiği sömürgecilikle mi alakalı? Bu birazcık daha sömürgecilik gibi duruyor. Artı zamanında verdiğin o kapitülasyonlar benim esnafımın belini bükecek mi? Bükecek. En çok da hangisi bükecek? O Balta Limanı. Fransızlarından sonraki sürece bakarsak Balta Limanı ticaret sözleşmesi ile resmen İngiltere'nin yarı sömürgesi. Açık pazar haline geleceğiz mi? Geleceğiz. Bak iki yok. İki neyle alakalı? Daha çok ekonomiyle alakalı değil mi? Sömürgecilikle alakalı değil mi? İkileri eledim. Gitti.
Gitti. Bir ile bir üç kaldı. Bak ÖSYM'de de aynı. Hep iki seçenek arasında kalırsın. Atma tutmaz. yüzde elli şansın var. yüzde elli yanlış yaparsın abi. Tamam mı? Ya abi şey diye düşünme. Doğru yaparım diye düşünme. Yanlış yaparsın kardeş. Ya, bak boşun bir sıkıntısı yok. Ama yanlışın götürüsü var. Hele ki sınava abi milyon insan giriyor. O yaptığın bir tane yanlış soru seni o sıkışık aralıklarda bilmem kaç bin kişinin arkasına atar. Yanlış olacağına boş olsun. Üçe bakalım. Siyasi, askeri, ekonomik sorunlar artacak mı? E artacak. Niye? E hocam burada ekonomi almadın, burada niye alıyorsun? Şu siyasi olarak azınlıklar isyan edecekler. Değil mi? E savaşlar başlayacak. E ekonomik olarak masraf hadi e işte yapacaksın, al. Bak cevabım neymiş? bir ile üçmüş. Anlayabildin mi? Aferin. H de bakan bana. H. Baralalalala. Hadi bakalım. Devam. Uf. Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda yani bin sekiz yüzlerde çıkan aşağıdaki isyanlardan hangisinde Fransızların yaydığı akımların etkisi olduğu söylenemez? Fransızların yaydığı milliyetçilik. Şıklara bakıyorum. Cevap ben buradayım diyor. Ben bunda vallahi soruyu okumam. Tamam mı? Niye biliyor musun? Bak. Ultra, upper, hyper falan öyle o modda çözelim bunu. Kardeş tarihte beş seçenek varsa dördü bir yanını gösterir, biri bir yanını gösterir. Yunan'ı, Sırp'ı, Bulgar'ı, Karadağ'ı Balkanlarda, Mısır'ı aşağıda. Gördün mü? Ben işte bazen bana öğrenciler böyle sorular getirdiğinde tamam mı? Vallahi okumuyorum ya. Seçeneklerden ben buradayım diyor mu? Seçeneklerden ben buradayım diyor. Ama bunun için belli bir neye gelmek lazım? Seviyeye gelmek lazım. Şimdi bak burada bileceğin olay şu. Bu Fransızların getirdiği milliyetçilik Osmanlı'nın Balkan topraklarını etkiledi. Anladın? Kuzey Afrika'da ise sömürgecilik meselesi çıktı ama Mısır isyanı aa, bunun milliyetçilikle alakası yok. Niye? Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı. Kavalalı Mehmet Ali Paşa milliyetçilikten isyan etmedi. Çünkü bu adam zaten bizden. Anladın? Yani bak mesela Yeniçerilerin de mesela milliyetçilik isyanı yoktur. Yani anlaştık. Kavalalı Mehmet Ali Paşa bizden abi, Mısır valisiydi. Tamam, Yunan isyanını bastırdı. Bana dedi Mora ile Girit'in valiliğini verin dedi. E, vermiyoruz deyince işte Yunan bağımsız olunca değil mi? Adam kaldırdı devlete isyan etti. Milliyetçilikten değil. Kendi derdinden isyan etti. Bir şeyler istediğinden isyan etti. Anlayabildin mi? Tamam. Ya bu tarz soruları mesela bak çoğaltabilirsiniz. Mesela soru Osmanlı hangisini farklı bir sebepten kaybetmiştir? Şıklara bak. Fas, Tunus, Cezayir, Mısır, tamam mı? Bu işte Yunanistan. Cevap ne Yunanistan? Niye? E dördü Afrika'da sömürgecilikten gitti, değil mi? E Yunanistan milliyetçilikten gitti. Yani burada şunu bil. Osmanlı üst tarafını milliyetçilikten, alt tarafını sömürgecilikten kaybetti. Anlaştık. Balkanlar milli olur. Afrika topraklarını da oraları da sömürürlermiş. Anlaştık. Bilin. Al. Güzel soru. Devam.
on sekizinci yüzyıldan itibaren, yani bin yedi yüzlerden sonra Avrupa devletleri Osmanlı Devleti'ni istila etmeye, ha, benim topraklarıma konacaklar ama beni bir türlü paylaşamıyorlar. Niye? Herkes aynı yer istiyor. Herkes Boğazları istiyor. Herkes Mısır'ı istiyor. Herkes o sahillerimizi istiyor. Herkes özellikle Isparta'yı istiyor. Niye? Ben varım çünkü. Değil mi? Ama beni paylaşamıyorlar. Ama beni götürecekler belli. İktisaden, iktisat, ekonomi, ekonomi. Ekonomik olarak kullanmayı, yani üstüne çökmeyi, Hristiyan tebaayı ayaklandırmaya çalışmışlardır. Hmm, beni parçalayacaklar, bölecekler. Osmanlı Devleti'nin ortadan kaldırılması amacıyla Yakın Doğu ve Orta Doğu için yürütülen bu faaliyetler aşağıdakilerden hangisi ile adlandırılmıştır diye güzel bir soruyla gelmiş. Şimdi bak, Panslavizm bu değil. Bu ne? Bu Rusların sıcak denize inmek için uyguladıkları o Balkan coğrafyasındaki şeyleri birleştirip, Slavları birleştirip aşağı inmek istemesi değil mi? Bu değil. Burada Avrupa devletleri diyor. Sadece Rus demiyor. Diğerleri de var. Diğerleri İngiliz ilgilendirmiyor mesela Panslavizm meselesi değil mi? Peki denge politikası. Bu onların yaptığını soruyor. Bunu Osmanlı onlara yaptı. Şimdi herkes beni istiyor ya. İngiliz de Fransız da Rus da beni istiyor ya. Osmanlı onları birbirine düşürüp tamam kendini korumaya çalışıyor. Bu Osmanlı'nın yaptığı politika. Bu da değil. Kutsal yerler sorununu gene Ruslar ortaya attı. Dedi ki Kudüs'teki Ortodokslara daha fazla ne vereceksin? Hak vereceksin dediler. Değil. Oryantalizm ise, şimdi oryantalizm deyince genelde liseli arkadaşların aklına ne geliyor? Til, es veya yeni, mırra, mırra böyle. Bu abim o değil lan. O oryantal, o da o değil, o dansöz değil o. Oryantalizm. Bu Batı'nın Doğu'yu tanımasıyla alakalı. Sözlüklere falan mesela Google'a Google'a yazdığınızda tamam mı şöyle der. Batı'nın Doğu'yu yorumlama şeklidir ama ön yargılıdır falandır. İşte T D K'ya baktığınızda da Doğu bilimi der. Ama bu oryantalizm özellikle bin dokuz yüzlerden sonra ortaya çıkan aslında daha çok Orta Doğu'yu ilgilendiren bir kavram. Anlaştık yani oryantalistler dediğiniz onlar Doğu uzmanlarıdır. Bu da hocam o Doğu mu diyor da aa, bu da onlarla alakalı değil. Daha çok sanat, bilim, kültür falan bununla alakalı oryantalizm dedikleri olay. Ama şark meselesi işte bu. Avrupa'nın Osmanlı'yı kendi arasında paylaşamaması. Bu bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nde bunlar bir araya geldiler. Değil mi? Rus çarı ne dedi? Osman yok mu Osman? Hasta adam. Onu mu dedi bir paylaş verelim biz dedi. Hasta adamı götürelim dedi. İngilizler ne dedi? O hasta adamı iyileştirmeye çalışacak dedi. Niye? Bak birbirlerinin neyi çakışıyor? Menfaatleri çakışıyor. İşte şark meselesi onların e, Osmanlı'yı kendi aralarında paylaşmak isteyip paylaşamamaları, farklı sebeplerle Osmanlı'nın üzerine yürümeleri, anlaştık bilin. Oryantalizm ise daha çok böyle İşte e, kültürel, sanat tarihi falan Batı'nın Doğu'yu tanımasıyla alakalı ama ön yargılı bir bakış açısıyla tanımalarıdır. Günümüzde oryantalizm daha çok Orta Doğu, İsrail, Filistin, Kudüs, Gazze, değil mi? Oradaki orası için daha çok kullanılıyor. Düşmeyin, kelime kavramları bilin. Doğru cevabım şark meselesidir. Avrupa'nın şark meselesi Osmanlı'dır. Osmanlı'nın şark meselesi ise Ermenilerdir. Tamam. Artı sana fazladan da bilgi. Devam. Üy, bu ne? Üy. Yukarıdaki bilgiler. ÖSYM sorusu işte. Böyle uzun veriyor. Bu ne lan diyorum. Zaten Türkçeden çıkmışsın. Tamam, paragraflar uzun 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 uzun. Matematiğe gelmişsin. Değişmiş. Onlar da uzun acayip acayip sorular gelmiş. Tarihe geldin. Beyin rönesansı yaşadığın zaman da önüne gelen soru. Böyle gelecek işte. Tamam. İki üç tane soruyu böyle atacak. ÖSYM yaptı bunu. Uzun bir paragraf hangisine ulaşılamaz? Yukarıdaki bilgiler doğrultusunda. Senin bilmen değil kardeş. Yukarıya bak, yorumla diyor sana. Beraber okuyalım. Ulaşılamaz sormuş. yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi sonucu imzalanan, yani doksan üç Harbi sonucu imzalanan Ayastefanos Anlaşması ile Ruslar Büyük Bulgaristan'ın kurulmasını, Bulgaristan sınırlarının Ege'ye komşu olmasını kabul ettirmiş Osmanlı'ya. Niye? Onlar üzerinden sıcak denize inecek. Ancak İngiltere başta olmak üzere diğer Avrupalı devletlerin baskısıyla bu ne biçim anlaşmalar? İki elinizde Osmanlı Rus bir anlaşmayı doğrulamadınız demesi üzerine Ayastefanos Anlaşması yürürlüğe sokulmamış. Bunun yerine Berlin Anlaşması imzalatılmıştır. Berlin Anlaşması ile Bulgaristan Osmanlı Devleti'ne bağlı bir prenslik olarak bırakılmıştır. Rus'un aşağı inmesi önlenmeye çalışılmıştır. Anlaştık. Ulaşılamazı soruyor. Tamam, bakalım. Rusya Panslavizmi hareket ediyor mu? Evet ediyor. Amaç Bulgar Krallığı kurup oradan nereye inmek? Sıcak denize inmek, değil mi? İngiltere Boğazlar Süveyş Kanalı'nın Rus tehdidi altına girmesini istememektedir. Evet, Rus oradan nereye iner? Aşağıya iner. Bak, katıyorum bilgi biraz. Rusya tarihi emelleri doğrultusunda Balkan Ruslarını kullanmakta mı? Hep bu zaten böyledir. Büyük devlet küçük devleti kullanır. Büyük balık küçük balığı ham yapar kardeş. İşte o büyük balık benim kardeş diyor Ruslar. Anlaştık. Osmanlı Devleti üzerinde emperyalist sömürgecilerin çıkarları çatışmış mı? Çatışmış. Tamam. Peki neymiş cevap? Aa bak bu kalmış bak. Eleye eleye geldim bak. İngiltere sömürgecilik rekabetinde Bulgaristan'ın rakip olmasını istemiştir. La İngilizler ne sallasın iplesin Bulgarları falan. Derdi Bulgar değil ki. Derdi arkasındaki güç kim? Ruslar. Onların aşağıya inmesini istemiyor. Anladın? Niye? Bulgar ne olacak? İşte e, öp diyemedim. İşte bir fiske atarsın işleri biter. Ama Rus öyle değil işte. Bitmiyor. Kalabalık, güçlü. Savaşçı da bir millet. Anlaştık. Yani İngiltere ile Bulgaristan rekabet edebilir mi Allah aşkına ya? Anlaştık bak yani işte soru uzun ama cevap ben buradayım diyor mu? ÖSYM vallahi var ya bundan daha basit şeylerle geliyor. Tamam. Dikkat et, yeter ki oku. Devam.
Buna göre bir paragraf bak vermiş gene. Bu maddeye bakılarak işte bunu istiyor. Senin okuduğun anlama, anlama, yorumlama, analiz, sentez, işte bu sonuca varma, bunları ölçüyor işte senin. Muhayyele, tahayyül, takayyür dediğimiz güçleri ölçüyor. Paris Antlaşması ile alakalı. bin sekiz yüz elli altıncı Paris Antlaşması ile alakalı hangisi söylenemez? Bak, ulaşılamazlara geldik şimdi. Olumlar bitti, olumsuzlara geldik. Bakalım. bin sekiz yüz elli üç elli altı arasında yaşanan Kırım Harbi sonrasında imzalanan Paris Antlaşması'nda Osmanlı Devleti Avrupa hukukundan yararlanacaktır. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü Avrupa devletlerinin garantisinde olacak ve Osmanlı Avrupalı olacak diyor bunda, değil mi? Hangi söylenemez? Osmanlı Avrupa devleti sayılması sağlandı. Evet, sayıldı. Artık Osmanlı bir ne devleti? Avrupa devleti. Osmanlı Devleti'nin Rusya'ya karşı korunmasında Avrupalıların garantör sayıldı. İşte anlaşmanın bu maddesi asıl Rus'un gözüne sokuluyor. Rus sıcak denize mi inersin? Nah inersin. Anlaşma dilinde söylenişi bu. Osmanlı'nın toprak bütünlüğü Avrupalıların garantisinde olacakmış. Yani Rus aşağıya inemezsin demek bu. Beraberinde Osmanlı içler acısı hali kendi kendini koruyamayacağını kabullendi mi de? Eğer Avrupalılar olmazsa Rus çoktan bizim içimizden geçermiş, değil mi? Osmanlı Devleti'nin ıslahatlarda Avrupa'yı örnek almaya başlamasıysa, lan ne kurban olduğum tarihe bak ya, bak ben ben buradayım diyor cevap. Niye? Kardeş, Osmanlı Devleti ta bin yedi yüz on sekiz Lale devrinden beri nereyi örnek alıyor? Avrupa'yı, Batı'yı örnek alıyor. Anlayabildin mi? Öbür seçeneğe bakalım. Osmanlı Devleti'nin Avrupa devletleriyle işbirliğini geliştiren bir anlaşma oldu. Evet, Osmanlı Rus'tan biraz kopup biraz kime yanaşmış? Avrupa'ya yanaşmış. Gördün mü? Okuduğumuzu anlayacağız. Ben buradan bu sene bu Kırım Harbi ile alakalı bir soruyu bekliyorum. Burayı zamanında T Y T, A Y T, Ö S S, Y K S değil mi? O sınavlarda çok sordu Ö S Y M ama K P S S düzeyindeki sınavlarda hiç gelmedi. Osmanlı'nın ilk kez Avrupa devleti sayıldığı, Osmanlı'nın ilk kez Avrupa hukukundan yararlandığı, Osmanlı'nın kendi kendini koruyamayacağını kabullendiği anlaşma bin sekiz yüz elli altı Paris Anlaşması'dır. Bununla alakalı bir soruyu bekliyorum. İnşallah bu sene gelir. Devam. Ve dağılmaya damgasını vuran Sened İttifak, Tanzimat, ıslahatlar. Değil mi? Bak. Ve abin sana dedi ki ÖSYM'nin çıkmış sorularına bir bak Allah aşkına. Bak, Senedi İttifak tamamen benim iç meselemdir. Bu sorunun cevabı ya senedi ittifaktır ya da tanzimatla ıslahattır. Niye? Çünkü bunları birbirinden ne yapacağız? Birbirinden ayıracağız. Bakalım Osmanlı Devleti'nin demokratikleşme adımları olan Sened İttifak, Tanzimat, ıslahat. Ha. Gelişmelerinden hangilerinde batıcılık akımının etkisi vardır diyor. Ha. Hangisinde var?
Tanzimatla ıslahatta var. Anlaştık. Senedi ittifak benim iç meselem, iç meselem. Padişah kimi tanıdı? Padişah o yerel beyler ayanların varlığını tanıdı. Ayan, iltizam, mültezim. İltizam nakit paraya ihtiyacı vardı. Mültezimlere verdi. O mültezimler ağa süreç içerisinde de neye dönüştü? Ağaya, ayana dönüştü. Bu benim iç meselem. Fransız ihtilali, milliyetçilik, ıbık gubik falan yok. Benim içerideki kendi algı vergi meselem bu. Değil mi? Ama tanzimatlar, ıslahatlar, işte batılılaşalım, Avrupalılaşalım, batının içlerimize karışmasını önleyelim, azınlık isyanlarını önleyelim, değil mi? O Fransızların getirdiği milliyetçiliğe karşı bir şeyler işte öne atalım diye, değil mi? Bu yüzden yaptılar mı? Bu yüzden yaptılar. Bak cevabım ne benim? iki ile üç. Bu tarz sorularda işte Sened İttifak mesela iki bin yirmi iki sorusu az önceki işte analizde çözdüm mesela. Tamam. Sened İttifak, Tanzimat, Kanun Esas demiş. Cevap ya Sened İttifaktır ya Tanzimat, Kanun Esastır. Aradaki inceyi anladın mı? Tamam. Böyle sorularla gelecek. Devam. Güzel. Osmanlı tebaası arasında eşitliği sağlayan belge. Hadi söyle. Tanzimat aradın değil mi şıklarda? Şıklara tanzimat yazmıyor. Ne yazıyor? Gülhane Hattı Hümayun'u yazıyor değil mi? Ama cevap o değil. Bak abim. Osmanlı Devleti senedi ittifak ile işte iki bin yirmi üçte iki bin yirmi ikide de böyle soruldu. Hangisinde eşitlikle alakalı şey yoktur? Senedi ittifak da yok. Ne o? Bu ne bu? Bu padişahla ayan arasındaki padişahın ayanları tanıdığı sözleşme. Bu değil. Gülhane Hattı Hümayun'u dediği Tanzimat Fermanı. Ha, slogan neydi? Slogan neydi? Mustafa Reşit, haydi yavrum herkes eşitti değil mi? Hayır abi. Tam olarak böyle olmadı. Tanzimat Fermanı'nda Müslümanın hakkı bu kadar. Tanzimat Fermanı'ndan önce Müslüman hakkı bu kadar, gayrimüslim hakkı bu kadar olsun değil mi? Tanzimatla yaklaştı. Asıl eşitlik nerede geldi? Asıl eşitlik ıslahat fermanında geldi. Tamam. Müslüman, gayrimüslim onlar eşit olacak diye burada verildi. Gayrimüslimlere devlet memuru olabilecek, gayrimüslimler de okul açabilecek, gayrimüslimler de şunu yapabilecek, gayrimüslim, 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 gavura gavur denmeyecek dedi. Asıl eşitlik nerede sağlandı? Islahat fermanında sağlandı. Ama o vergi konusunda, ne bileyim askerlik konusunda e bunlar birazcık daha sanki bir tık daha ayrıntılı şey gibi ayrıcalıklı duruma geldiler mi? Eşitlik tanzimatta değil bak. Islahattadır. Bunu daha önceki hakimlik, kaymakamlık sınavlarında sordu. Gene sorar, gene sorar. Kanunname-i Ali Osman. E bu Fatih'in yayınladığı kanunlar. Tamam. Haleppa Fermanı neydi lan? Haleppa Fermanı. Bilme. Tek kelime bil. Haleppa neyle alakalı? Girit'le alakalı. Girit, Haleppa, Haleppa, Girit, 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 Haleppa, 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 Girit. Bu kadar. Tamam. Tanzimat Fermanı herkese, Islahat Fermanı gayrimüslimlere, Tamam. Bak nokta atışı. Bunları da mesela dersin içinde çok anlattım. Hangisinde yönetime katılım var, hangisinde yerel yönetimler var. Tek tek anlattım. Dedim. Hepinizi seviyorum. Haydi bakalım. Şimdi Trablusgarp Savaşı'na gideceğiz. Hadi abdestini al. Savaşa gidiyoruz. Sonraki ders görüşmek üzere.